Şimdi Murat abi evini kapatmış galiba. Ne bu? Expose'cum e, spam atma.
Bugün karşınızda çok enteresan bir videoyla beraberim. Gerçekten çok acayip bir video.
Neden?
Şunu bir kapatalım da videonun girişinde a**ına koydular. Herkes evleniyor bu ara ya. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan ben içeriğimizin nasıl bir şey olduğundan bahsedeyim. Bu benim evimi biliyorsunuz. Yıllardır yaşadığım ev. Ben bu evdeki bütün eşyalarımı iki bin on altıdan beri sahip oldum. Gitgide üstüne koyarak bir şeyler aldım. Eşyalarımı satıyorum. Kapatıyorum evi. Malımı, varlığımı, bütün servetimi, her şeyi satıp s**tir olup gidiyorum. Şimdi arkadaşlar televizyonumuz e, satıldı.
Nereye?
Şöyle görüyorsunuz. Ben video çekmek benim biraz geç aklıma geldi. E, televizyon satıldıktan sonra benim aklıma geldi. Çok pardon, pardon.
<laughs>
Pardon. Yani evde biraz e, garip bir ortam var. Buzdolabı da yok. Buzdolabı şu an dışarı çıkmış vaziyette.
Kanka ben bunları aldım, kaça bıraktım?
Aldın mı? Elindekini altı yüze bırakırım. Sen bunu nasıl kaldırıyorsun? Bu kırk kiloluk taş var bunun içinde.
Vallahi mı?
<laughs> Nasıl kaldırıyorsun oğlum sen onu öyle?
Ne bileyim ucuz diye kaldırdım ben.
Dökülür, ayağını ezer, kırar, bırak.
Tamam ya, ikisine iki bin vereyim.
Olur. Olur. Çok güzel fiyat. <laughs> Olur.
Sen mi?
Bunu alsana harbiden. Bir buçuğa verem sana bunu.
İyi kas çalışırım ben bunu ha.
Çok pis çalışırsın. Sen ne güçlü. Oğlum bu adam çok güçlü. <laughs> dört yüz çok bile.
Ben geç.
üç yüz sana.
Nasıl ya?
Sana üç yüz.
Kanka böyle bu kadar ucuza verme bak. Yeni bir düzen kuracaksın.
Ya dosta gider. Dosta gider diyelim. Ee, şey yapalım. Eşe dosta haber verin. Mutlaka şey yapalım. Satış yapalım.
Tamam görüşürüz Allah'ım.
Hadi görüşürüz. Evde böyle açık bir mezat e, ortamı var arkadaşlar. Her şeyi satıyorum şu an. Ben bütün eşe dosta haberi saldım. Dedim ki eve gelin, her şey satılık. Çünkü her şey satılık. Bak satılık. Satılık. Hadi bunu da yirmi liradan vereyim. Satılık. Bu opsiyonlandı zaten. E, Yiğit Arda Öztürk'e opsiyonlandı. Oğuzhan Balta'ya opsiyonlandı PlayStation. Şey suyu sana opsiyonladım yirmi bin lira. Ver şey suyu yirmi.
Şezu biz ayrılamayız zaten değil mi oğlum?
Bu ışıklar burada kalacak galiba. Bunları söküp yeni bir ışık takmanın masrafı zaten bunları satma maliyeti diye düşündüğüm için onlar orada kalacakmış gibi duruyor. Yılmaz gelecek, ona kurutma makinesi opsiyonlu. O da onu alıyor. Ben bir şeyler oldukça, satış oldukça size şey yapacağım, güncelleyeceğim.
Ama neden?
Buzdolabını kaça sattın?
Buzdolabını altı buçuğa verdim. Buzdolabını biraz ısınıyormuş. Fiyatı çok kırdılar o yüzden. Televizyonu da on beşe verdim.
Kanka vallahi çok ayak yapan oluyor ya. Keşke o kadar ucuza vermesin.
İkinci el öyledir ama ya. Araba da öyle. Ben mesela bir milyonluk arabayı dört yüze satabilirim yanlışlıkla yani.
Ciğer öyle de.
Ağır s***. Şunları nereye götüreceğim ben ya? Şu benim çok dekorasyonum var bak. Bak bunlar. Bak bunlar. Bak, satarım arkadaşlar. on bin lira, üç bin lira, bin lira.
Ama sen yılların emeği ya. Satılır mı onlar?
Atatürk'ü arabaya nasıl sığdıracağım da gideceğim yere götüreceğim onu da hiç bilmiyorum.
Atatürk'ü satmıyor musun?
Nereye gidiyor ya?
Atatürk'ü satmıyorum.
Saygı duydum.
Satarım, yenisini bastırırım gerçi. beş bine vereyim mi? <laughs> Niye olmasın yani? Yenisini yaparız. Şimdi arkadaşlar tabii sadece ikinci el uygulamaları yetmedi. Ben kendi Instagram'ımdaki takipçiler değil, bayağı bir yalan dolan oluyor çünkü. Kandırmak isteyen oluyor. Onların yerine kendi takip ettiğim eş dost içinden bir yakın arkadaşlar seçtim. Onlara bir sunum hazırladım. Böyle bir giriş. Evet, sevgili dostlar, Sizler hepiniz kalan taş.
Bütün evi satıyorum diyor bayağı.
Daha sonra beş bin lira al git diye hemen soundbar geldi. dokuz bin lira al git bu. Böyle geldi. Akabinde kurutma makinesi beş bin yapıştır. İndirimli opsiyonladım onu Yılmaz'a. üç bin yaptım. Şu sehpa ofisten çarptım zamanında iki, iki buçuğa bırakıyorum.
<coughs> Bilardo masası var lan.
Çok temiz, titiz bir e, sehpa görüyorsunuz.
Ay hem de pembe.
İzmarit zaten şey izmariti. IQOS izmariti. O pislik yaratan bir şey değil. İki buçuğa bırakıyorum. Televizyon ünitesi benim en sevdiğim şey. iki bin on yedide ilk geldiğimde ilk paramla aldım ben bunu. on sekiz bine koydum. Ben dörde aldım. Çok pahalanmış. Sıfırı şu an otuz otuz beşi geçmiş. Ben on sekize koydum da kimse alacak gibi değil. Turgut istedi bir. Bana dedi ver dedi. Nereye koyacaksın dedim. Haklısın dedi. Kaldı. dört tane kötü sandalye artı bir tane masa. Şurada gördüğünüz masa. İki buçuğa bırakıyorum onu. Ekmek kızartma makinamız var.
<laughs>
Çok kaliteli bir makine. Arçelik ziyafet. Reklam gibi olacak da.
Vestel.
Vestel ziyafetmiş. Reklam olmadığı belli oldu bence. <laughs> Müthiş bir makine. Çok sevdim. Zaten sıfırı da satılmıyor şu an. Bunu bir buçuktan mı koydum ben? Koydum.
Binden koydun onu. Bunu bir buçuk.
Binden mi koydum? Mikrodalga benim iki bin on altıda aldığım çok eski bir mikrodalga. Bir tarihi eser. O zaman da en ucuz mikrodalga hangisi dedim, bunu vermişlerdi.
Harbi mezat yapmış ha.
Öyle almıştım. Ama güzel, hala sağlam çalışıyor yani bak. <laughs> Boş mikrodalga dönmesi izliyoruz değil mi burada? <laughs> Gayet gayet kaliteli bir mikrodalga. Bunu bir buçuktan koyduk.
Temiz.
Ama yani bin liraya da veririz yani. Yani indirim sünnettir, pazarlık şeydir. Fantom süpürge. Bu süpürge, bu elimde görmüş olduğunuz süpürge bin lira. Ben satıyorum bin liraya. İnanılmaz bir emiş gücü var. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Sıkı bir pazarlık.
Çok sıkı bir pazarlık için geldiniz. Buyurun, buyurun lütfen.
Çok dökme.
Döktüm bunu, tamam mı?
<laughs>
Basıyorsun abi. Oh. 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 Gel bak bir dene. Bir, bir çektir, nasıl seviyorsun bak. Asıl. Asıl.
Havadan çekeceğim.
Tabii havadan çekeceksin. Yatırmayacaksın. Bin liraya bu kadar. Halit abi. Yukarıya doğru şey yapalım. Size alalım. Çamaşır makinesini çıkardılar buradan.
Kedinin maması gibi.
Bir bok kokuyor. Alıyorsunuz değil mi? O iğrenç bir koku var.
Var.
Şimdi hocam iki bin on dokuzda aldım ben bunu. Hiç bozulmadı. Bu çok kaliteli bir ürün. Bak ürünü. Burada su deposu var bunun. Su haznesi. Görüyor musun?
Ya niye yukarıda?
Ha ne bileyim ben. Harbiden niye yukarıda acaba?
<laughs> Altta olması lazım.
Yukarıya çekiyor. Bu aşağı yukarı bir dolu yıkamada dolar. Full dolu yıkamazsa dolmaz. Hemen bunu geliyorsun buradan. Buradan geliyorsun. Zank diye boşaltıyorsun, tamam mı? Akabinde yıkama başı. Bunu bir kere yapacağım. Yapmasan da olur da yapacağım. Bunu böyle açtığın zaman leş. Kapattın, içine doldurup dolduralım hemen.
Yeter.
Hemen dolduralım bunu. Bak buraya kadar doldurmayacaksın.
<laughs> Anlamadım, evi kapatıyormuş galiba.
Sana maksimum dolum göstereyim ben. Bu okey. Bunu geçtiğin zaman dönüyor da dönüyor.
Neden evimi kapattım diyor.
Basit.
beş bin.
Beş bin, iki bin,
beş bin. iki çok düştün. Olmaz. dört yedi yüz elli.
iki buçuk, üç bin lira.
üç bin lira. Nakit mi E F T mi?
Hangisini istersen hepsi var.
Tamam üç.
He?
Lütfen satın alır mısınız deprem kabinini? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu elimde görmüş olduğunuz A yüz bir poşetinin içindeki bir poşetin içinde, onun da içindeki poşetin de içindeki poşette benim ameliyatta aldırdığım derilerim var. Bunlar buzluktaydı. Yıllardır buzluktan hiç çıkmıyordu. Buzdolabı gidince benim de bir sorumsuzluğuma geldi. Komşuya zamanında vermem lazımdı. Çözündüler. Şöyle. Hoppa.
Nasıl? Hastalık kapmadan şimdi buna artık mecbur ben derilerime veda etmek zorundayım. Harbiden çok üzüldüm. Hakikaten çok canım sıkıldı. Ben bunları yıllardır saklıyordum. Bir gün bunları kurutup cüzdan yapacaktım. Ama bu ekonomik kriz, bu hayat şartları buna izin vermedi. Benim dalgınlığım sonucu bunun çözülmesiyle birlikte bu daha adam olmaz bundan. Hastalık bulaşır. Pis bir şeyler yaşarız. Evet arkadaşlar, hızlı bir ticaret akşamında tekrar beraberiz. Manzaraya bak, sahneye bak, ortama bak. Kedi maması gibi benim mamalarım. Fedai kardeşimize çok güzel bir satış yaptık arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz şahsa da şöyle. Burada görmüş olduğunuz Air Fryer adı verilen içi pis, içi son derece pis olan, bir de filtre miltre bir şeyler dedi bu, bilmiyorum ben.
Aa!
Bunu kakalıyoruz kendisine. Anakart aldı. Anakart aldı. Anakartın adını aklımda Z dört yüz doksan Gaming Hi-Fi bir şeyler.
Z dört. Evet.
Burada bir adet klavye. Bunu diyor ki ısrarla fiyat düşürmeye çalışıyor.
Evet.
beşten düştük bunu.
Düşmesi lazım.
Al. Aç kolun altını. Aç.
Kaça düşeceğiz?
Aç.
Evet.
dört. dörde gider sana.
dört olmaz. Dur.
Sonun sonu üç buçuk olur.
Tamam.
Olur.
Anlaştık.
Olur.
Tartı.
Ne?
Tartı var.
Tartı verdin ya o yüzden.
Tartı mı verdim? Üç buçuğa tartı ve bunu verdim.
Tabii canım. Üç buçuk tartı diye bu. Evet.
Tamam o zaman Oğuz'un odasına doğru geçelim. Sik bunu aldım.
Ya.
Ha, bu arada beyefendiye hediyelerimiz de var. Benim iki bin on sekizden beri dekor olarak kullandığım mumluk. Bu böyle şurada dururdu. Yıllar boyu durdu. Buyur. Bu hediye bir. Hediye iki var.
<laughs>
O çok güzel.
Çok şık ve kaliteli.
Gerçekten benim baksana.
Kardeşim temizliği beni ilgilendirmez. Bu görmüş olduğun. Ben bu ürünü taş çatlasa şahsım. Bak şahsım max on kere kullandı. Bu adam beş kere kullandı.
on kere.
Oğuz bayağı kullandı şimdi.
Çok çıktı.
bir elli.
Harbi çok çıktı.
bir elli oğlum.
Çıktım.
bir elli.
<laughs> Çok çıktım.
Oğlum verdin gitti bir elli.
Çok çıktı.
Bir.
dokuz yüz yirmi.
Ananın am- Recep İvedik anneanne mousepad.
Olacak ya, aynen öyle.
Hediye olarak ister misin bunu?
Evet sizlere teşekkür ederim. Abone olmuşsun, hoş geldin. Kesene bereket. Niye yapıyor onu da söyleyecek mi acaba?
Orkun'un hatırası. dokuz yüz liraya düştüm. Onunla mı uğraşacağım dediler. Satmıyorum kardeşim. Bu bana Orkun'dan kaldı. Ben bunu götüreceğim. Nasıl götüreceğim bilmiyorum. Doblo lazım.
<laughs> Ya kedi çok tatlı ya.
Gefu neden bu kadar kaygılısın? E, yarınki müşteriler yukarıda kitaplık alacak. Bir de yok bunu başka bir arkada. Oğlum bu dökülüyor ya. Aa!
Gördün mü orayı?
Görmedim. Ne diyorsun ya? Timsah kurtlandı mı? Abi müşteri geliyor yarın ama.
Ay!
<laughs> Kurtlu kurtlu mu vereceğiz timsahı biz? Ey! iki yüz elli liraya yazıcı satıyorum. iki yüz elli T L. Sence çalışıyor mu a** kodumun salağı? Delirttiler beni ya. elli kişi sordu.
<laughs> Deriler.
Kartuşu sağlam mı? Ananın...
Canım cennette s**mam olsun.
<laughs> Ha.
Reis.
Yo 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 yo.
En iyisi.
Asla.
Durduğu yer çok güzel.
Her gün buna işerken bakacaksın. Motive edecek seni. Büyük usta.
Alıyorum. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım.
Wow diyor.
Halini görenler iş aracısı. <laughs> Ne oğlum bu, bu? Sen bir dakika, burası yanlış. Arkaya bak, arkaya. Bu ne oğlum? Oğlum niye evde hiçbir şey yok? Aa, televizyon yok. Lan. Bir dakika, televizyon da yok. Buzdolabı da yok.
<laughs> İlgileneceğim bir saniye. Bir belgesel çekimi oluyor, o yüzden hayvanat bahçesinde yaşadığımız görünmesin diye.
Bu şekilde mi çözebileceğini zannediyorsun bunu? <laughs> Şu koltuk kalmış, onu da satamadı büyük ihtimalle. Satsa onu da satabilirdi. Satabilse onu kesin satardı.
Bu morona ben sekiz yüz liraya dokuz binlik klima satıyordum.
dokuz binlik miydi o?
dokuz binlikti.
Alınmazmış.
Bok alınmazdı.
sekiz yüz lira mı?
sekiz yüz liraya.
Çok iyi fiyatmış ya. İnanılmaz iyi fiyatmış.
Yani o zaman da çok iyi fiyattı.
İnanılmaz iyi fiyatmış.
üç bin beş yüz liraya yirmi dörtlük klima veriyordum. Şu an sıfır otuz beş kırk civarı vermeye çalıştım klimanın. Dedi ki param yok. Dedim ki beş altı ay sonra veririz. Yeter ki al. Dedi ki klimayı ne yapayım ben?
Ama
<laughs>
üç senedir klimasızım. <laughs> Şu an çektiğim mesela kamera Pocket üç. İnanılmaz bir kamera. O kamerayla çok iyi oluyor da Pocket iki satılmaz abi.
Sen sus amına koyayım. Daha hala satılmamış olacak video yayınlandığında <laughs> sus da onu satayım yani.
Ya televizyon.
Ya ben şeyi bekliyorum ya. Bundan beş yıl sonra gene böyle bir kafan atacak, karar vereceksin. Diyeceksin ki her şeyi satıyorum. E abi nereye? Niğde.
<laughs> Zaten bak farkındaysanız arkadaşlar ben çok hafifledim. Benim hiçbir şeyim yok. Her yere giderim ben.
Prangalarım yok.
Evet, prangalarımdan kurtuldum ve prangalarımın da bu kadar ucuz olması beni rahatsız etti satarken.
Modu değil mi şu an? Evet.
Bu zaten maaş almıyor bir süredir. Çok kötü durumda bu.
Ben işsizim.
Bakmayın böyle gülüyor. Şey geldi falan. Emrah Safa Gökhan geldi. Kahkaha mahkaha kan ağlıyor içimde. Kan ağlıyor.
Emre Hoca bir de karşımda anlatıyor ki ben diyor kalbur üstüyüm diyor. Çok iyi diyor. Bizim diyor durumumuz çok iyi diyor.
Bak şu yokuş mesela. Cin Deresi yokuşu bunun adı. Çok iğrenç bir yokuş. Çok belli olmasa da şu an. Çok yokuş belli olmasa da Ömer bu eve ilk gelirken bu yokuşu yürüyerek geldi.
Dersin ki bu çok büyük bir yokuş dersin. Cin Deresi'nin özelliği şu. Başlarken Cin Deresi'ne diyorsun ki karşısı şuraya gideceğim diyorsun. Çok hani kuş bakışı bakınca haritada bakarsan iki tane sokak, hiçbir sıkıntı yok. Sonra inmeye başlıyorsun. Böyle dimdik bir iniş, böyle koşarak iniyorsun zaten yokuşu.
İnersen sıkıntı yok.
Sonrasında tepeye bakıyorsun bak.
Çıkarsan sorun.
Lan ben oraya mı gideceğim diye böyle. Geçen gün araba, benim araba Ege. Bu arada Ege'nin de suçu olabilir ama yani bu olmaması lazım. Birinci vitese çıkamadık arabada dört kişiyken bu yokuşu.
Nasıl ya?
Boğuldu araba birinci vites. Dedi ki bana vites küçülttü. Ulan bir değil zaten.
Ege'nin bu şeyini zaten çok seviyorum. Böyle Ege'de şey var, bir tane özellik koymuşlar. Hiçbir bok yok, bunu koymuşlar ama. Diyor ki sana vites yükselt. <laughs> üçten dörde alıyorum. Anında şey diyor. Vites küçült! Vites küçült!
Evet arkadaşlar, videomuzun bu kısmına sponsor onun bir ışık ekran aynı zamanda yani ona buradan bütünden bahsedelim duruyor bu tip şeyler. Videonun yeni ek ve sonra de görüntü kalitesi yaşıyor. dört arıyor. De böyle izleme teknoloji çok daha bilinç ortaya ve güzel bir teknolojiden ağır bir şekilde.
Sponsor. Hı.
Durum bu. Durum biraz tuhaf. Ne diyeceğimi de çok bilmiyorum açıkçası yani.
Aa, koltuk da gitmiş. Aa, ünite de gitmiş. Aa.
E ne yapacaksın peki sen şu?
Ne yapacağım?
Eşyasız.
Ha, onu soruyorsun. Ha, ben evi kapatıyorum. Onu mu anlatalım?
Ha.
Ha, olur.
Onu anlatalım. Günümüzün ekonomisinin geldiği noktada ben bu evin kirasına, e, zamlanan yüksek kirasına yetişememekle birlikte aidatı da tabii çok tuzlu olmanın yanı sıra işte faturasıydı, internetiydi, ıvırı ıvırıydı, zıvırıydı, bütün bunlar bir araya gelince ben burada artık geçinememeye başladım. Hal böyle olunca da yan dedim daha düşük kira atıyorum, yarı yarı fiyatına zaten bu herhangi bir tane en kötü daire şu an buranın yarı fiyatına denk gelecek. Yani oraya çıkıp riskli, deprem riskli bir tane binada, çok kötü bir mahallede e, kötü bir hayat yaşayacağıma ben dedim direkt hiçbir eve çıkmayayım. Evi komple kapatıyorum. Yeni bir ev açmıyorum. Arkadaşımın odasına taşınıyorum. Ben yirmi altı yaşında Burak Oyundan'ın kazan yok kazanıyor dediği <laughs> YouTuber'lardan biri olarak e, evi kapatıyorum ve arkadaşıma
yirmi altı yaşında mı? <clears throat> Gerçekten mi?
taşınıyorum. Görüyorsunuz. Hani burada hani yalan
Ben yani yalan olmasın da ya otuz üç otuz dörttür falan diye düşündüm.
söylüyorlar demiş Burak da, yani yalan söyledim ve televizyon ünitemi mi sattım? <laughs> Yani yalan söyledim ve bunu mu yaptım yani? Öyle bir şey yok. Öyle bir durum yok. Çok kazanmıyoruz. Olmaz yani. Olmaz, yeter.
Orkun kaç yaşında bilmiyorum ki.
Hani zaten kötü bir hayat yaşıyorum daha o zaman niye kira veriyorum ben?
otuz vardır o da.
Yaşadığım kötü hayat için neden kira vereyim? Hani kaliteli bir hayat yaşamıyoruz ki. Kalitesiz hayatı yaşamak için yüklü miktarda kira. Deprem oldu sanki, bu ne amına koyayım? Bunu kim düşürdü? Bu yatağa da bugün bir tane abi gelecek alacak.
Ah, deprem kabini de gitti.
yirmi sekiz mi?
Farkında mısın bilmiyorum. Oğlum şartlar çok kötü ya. Vallahi çok kötü şartlardayım ya.
Aa, ben çok şaşırdım.
Bitmiyor oğlum. Bitmiyor. Vallahi bitmiyor. Ya temiz bir kırk kırk beş poşet çıktı yani. Nasıl oluyor ya? Oo.
YouTuber'ların parası yok diyorduk.
Tabii lan a**ına. Şu çocukları yalancılar ya. Böyle böyle işte sağdan soldan saklıyorlar parayı, sonra paramız yok diyorlar. Burak bu arada kendi perspektifinde doğru söylüyor. Yani YouTube elimde parayla konuşayım. <laughs> YouTuber'lar para kazanıyor derken doğru söylüyor. elli binin kırk bini de zaten götüne bakmak için abone olun. Ne, ne konuşuyorsun sen? Ben konuşmadım lan. iki bin on birden beri ben bu kadar büyük konuşmadım. Ne biliyorsun da konuşuyorsun? Neye de hayata dair ne biliyorsun da konuşuyorsun?
Kulağım.
Hey Siri. Hey Siri.
Kime taşınıyor?
Oğuzhan Balta ara. Lan hey Siri.
Aa, kulağım.
Hey Siri. Oğuzhan Balta ara.
Oğuzhan Baltacı'yı arıyorum.
Ara. Tamam, bugün bu, bu koşullarda gel.
Benim de kulaklığım bozuldu sandım.
Tamam, yemek al gel, tatlı da al. Ben ısmarlamıyor muyum? Yuşa ısmarlıyormuş. Taşları çünkü satacak ya birkaç bin liraya. Kardeşim taşları on bine satacaksın. Bana bir Burger King'de tatlı yedireceksin. Güzel. Ka- kaçta geliyorsunuz? Ben yatıyor muyum iki gündür? Benim ebem s*** buralarda. Konuşma gel buraya. Ben kaçta kalkayım? Çekil. Böyle her gittiğim ülkeden bir plaka alma e, hobisi yapmıştım kendime. Ev yok artık. Evet arkadaşlar, yağma ve talan düzeni evimizde devam ediyor.
Ha, güzeldi.
Şu anda yatak odamda üç dört tane adam var.
İki. Hadi kaldıralım.
Evet, masam kaldırıldı şu an.
Bekle. Kabloları toplayacağım.
Evet, görüyorsunuz.
Evet, kabloları toplasana.
Evet arkadaşlar, panik havası hakim. Bir gerginlik var burada. dört tane adam masayı sökerken gerilim yaşıyorlar.
Vallahi
Bak elektrik tesisatı orada tuş.
iki sıfır diye geçti içimden.
Ne yapıyor tuş? İndirip yükseltiyor. Tabi bok varmış gibi aldık zamanında, bak başımıza bela. Çok heyecanlı bir görüntü arkadaşlar. Şahane bir görüntü.
Bu inip kalkandan mı?
Sen sırtına tek başına indirebilirdin bunu ya.
Ben de. Çok tehlikeli bir iş yapılıyor.
Şey, burası
Kaç para ki acaba kirası?
Evdeki neredeyse bütün eşyaları Oğuzhan alıyor.
bunu şöyle koyalım.
Şu, şu masayı da aldı.
Bak yere koy.
Oğuzhan kardeşimizin ofisinde bulunacak artık eşyalarımız. Çok cüzi fiyata aldı.
Hiç ölücü değilim.
Çok uygunu aldı gerçekten. Bir s**mediği kaldı ama olsun kardeşimiz yine.
Ay canım poğaça çekti ya.
Kaşarlı mı? Sosis mosis var. Isırdın mı? Kopardın mı?
<laughs> Ben de yemek yemedim bugün daha.
Sosis kaldı ortada.
Lan ustanın şarjlısı alınır mı lan? Aman koyayım, lahmacun nerede lan?
Abi söyledim, Fanta da söyledim sadece.
Kola nerede? Koyayım, burada aldım bir tane kim çay almışsın bize. Çay mı içeceğiz? Hadi oğlum biraz hızlı.
Kime gittiğini söylüyor mu?
Bir depoya gidelim.
<laughs>
Benim için videonun şoku Burak abi G F'nin yirmi altı yaşında olması abi. Ben şok oldum. Yani ben gerçekten şok oldum şu an.
Kanka o donunu al, alır mısın bilgisayarın üstünden?
Süper.
Bilgisayarın üzerinde don, özür dileriz.
Don var. Kedi de burada.
Burak abi değil, Murat. Murat abi. Murat abi G F. Burak kim ya? Burak oyunda dedi ya, kafamı karıştırdı. Burak <laughs> yeni kanal açıyorum, Burak abi G F.
Atatürk kolonyası.
Süper.
Gardırop gitti. Orkun Işıtmak gardırobu artık Oğuzhan Balta'ya ait bir bir boşluk.
Burak oyunda deyince kafam karıştı. Allah Allah. Türkiye'de yaşamak gerçekten hiç stresli değil ya. Bu ne?
Yanlış anlamak diyorum. Yani ortaokulda, ilkokulda vardı ya ilk çağ, orta çağ, yakın çağ. Ee, önümüzdeki videolarda görüşürüz.
Allah Allah.
Baktıracağım.
Hay hayırlısı olsun ya. Burak abi G F.